Kahve içerken senden ne güzel okşadık birbirimizi, değil mi kedi? Ay. Ay pis pis ay. Ay pis pis ay. Ay ne güzel okşadık birbirimizi. Ah pis pis ay. Ne güzel okşadık birbirimizi bak kahve içerken oh. Öbürküler de birbirlerine oynuyorlar. Üzerlerine zıplıyorlar. Şimdi takipte o. Oh pis pis oh. Oh ay bravo kedi. Oraya oh. Oh. Oh pis pis oh. Oh pis pis oh. Oh. Beyaz çikolata. Oh. Beyaz çikolata. Oh. Lokum lokum. Oh pis pis oh. Oh lokum parça. Oh çikolata. Oh. Oh pis pis oh. Ya pis pis oh. Ay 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 ay. Ay ay. Ay ay ay. Oh pis pis. Oh pis pis oh. Oh pis pis bu oyuncak. Ah yerim ben seni. Lokum lokum oh. Püfür püfür oh. Püfür püfür oh. Ay sikime basma. <laughs> Bravo kedi. <laughs> Oh yarasın. <laughs> Bravo kedi.